Ulan Cuma, Allah senin belanı vermesin lan. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza, biliyorsun değil mi?
Bela okuma be ya, bela okuma Allah Allah. Ne geldiyse Allah'tandır be ya. Hem yağmur da yağmıyor, girin eve oturma ya.
Cuma, Allah belanı versin saldırırım sana bak. Lan evin tavanı akıyordu, tamir etmeye gittin, komple üstünü açmışsın, kabri olmuş lan ev. Ne anlatıyorsun? Zaten senin yüzünden jet sosyeteyle yemek yemek zorundayız.
Kapçık ağzıya bak be ya. Teşekkür edeceğini bana cak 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 konuşuyor karşımda. Aa, ben olmasam siz o jet sosyetede değil, yemek yemek rüyanızda bile göremezsiniz be. Evde siz menemene böyle ekmek banıyordunuz. Ey yavrum ey. Ayrıca iş konusuna gelince tamamen İsmail yüzünden be ya. Vallahi ağır aksak gidiyor yani. Siz bana ateşlesiniz bin lira, ben yanıma bir eleman alacağım, jet hızıyla halledeceğim onu ama sizde de para yok be ya. Ne yapacağız? Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Abisinin sizin işiniz cumaya kaldıysa ayvayı yediniz siz.
Ya o değil de siz yemekte ne yapacaksınız? Ben onu merak ediyorum asıl.
Ne bileyim be kardeşim ya, gerim gerim geriliyorum zaten. Elim ayağıma dolaşmış. Allah vere de Marika ablayı rezil etmesek. Şimdi sonuçta yani kadın öyle ya da böyle hani gün görmüş bir İstanbul hanımefendisi.
Ee, mama öyledir.
Ya bak mıhtarı bile kültürlü bir insan yapmış oğlum.
İşte burada yanıldın. Bilgi çağında kültürlü olmak için gün görmüş ana baba gerekmez. Kültür mantarından birazcık tatlansan yeter. Söyleyin bakayım bana, ordör nedir? Supla nedir? Hangi çatalla ne yenir?
Sapla mı dedi la o? Ordu evi ne alakalı? Ne diyorsun oğlum sen?
Supla, tabağın konduğu tabak.
Niko, ne diyorsun oğlum? Allah'ın aşkına biz Kazım'a tabaktan yemeği zor öğretmişiz. Sen tabağın tabağından bahsediyorsun be kardeşim. Ne diyorsun Allah'ın aşkına ya?
Selami, sizin acilen hızlandırılmış görgü kursuna ihtiyacınız var.
Nerede gidelim baba? Gidelim alalım hemen.
Ben bilmem, bir bilineninden öğrenebilirsin.
La oğlum alayım Kazım'ı işte hamamdan geleyim. Sen biliyorsun, sen öğret bize.
Hiç uğraşamam, dünya kadar iş birikti muhtarlıkta.
Çok güzel. Süper. Sağ ol. Tabii bu kitaptan kafanı kaldırmazsan iş birikir. Cuma lan bir şey diyeceğim. Senin bu eğitimci eğitimci tanıdıkların var ya, onlardan bir şey şey yapsak.
Yok be ya, ben de Emrecan'ın okul işleriyle hallediyorum. Hocam hoca koşturuyorum. Vallahi çok işim var. Ben size muhatap olamayacağım.
Oğlum ben ne yapacağım ya?
Kardeşim en muhteşem fikir, en şahane fikir yine bende ha bak.
Ne lan o?
Gizem.
Aa, harbiden ha. Lan ben o zaman Kazım alayım oraya doğru bir yalı yalı akayım. Tamam, sıkıntı yok.
Ak bakalım hadi.
Lan Kazım! Şşş, alo! Kazım!
Yemin ederim elim ayağım hala titriyor. Tansiyonum inip çıkıyor be ya. Ay yüz bin avroya resim mi olur be ya? Acaba altından mıdır onun çerçevesi yoksa böyle elmaslarla mı süslediler? Nedir acaba?
Yüz bin avro da bir şey mi be? Milyon avrolara satılan tablolar var. Sen farkında değil misin? Hı? Haberin yok mu?
Yok be ya, nereden haberim olacak benim? Sadece filmlerde görüyorum öyle müzeden hırsızlar tablo çalıyorlar o kadar yani.
Cuma, oğlum sen bunu nasıl düşünemedin ya? Ha? Senin o sivri aklına bunların gelmesi lazımdı canım kardeşim. Oğlum bir hırsız beş para etmeyen şeyi çalar mı? Niye çalsın?
Ne bileyim ben be ya, heyecan olsun diye çalıyorlar zannediyorum. Ay on yıl önce bin euro, on yıl sonra o yüz bin euro. Kim veriyor bu kadar paraları onlara acaba be?
Zenginler Cuma. Bak, bazı zenginler sanat eserlerini yalnızca zevk için değil, yatırım için de alırlar. Ya senin o enayi gördüklerin on yıl sonra acaba kaça satacak o tabloyu?
Kaç liraya satıyor be ya? Ay, ay. Yazıklar olsun size. Siz de dost bildim ben. Ay, Esin başta olmak üzere hepinizi esefle kınıyorum. Madem bu tablo işinde bu kadar çok para var, niye uyandırmadınız beni be ya? Hep böyle sürünüyorum ben aylardır buralarda.
Kertenkele de sürünüyor Cuma. Ama boşuna değil, mutlaka bir hikmeti var. Demek ki senin de uçman gerekiyor Cuma. O yüzden sürünüyorsun. Uyan artık.
Uyandım, uyandım. Yemin ederim uyandım. Sanatla aydınlandım ben şu an. Ay!
Oğlum niye bu kadar gaz veriyorsun sen buna Niko ya?
Fitili zaten hazırdı. Ben sadece yaktım. <laughs>
İsmail be ya. Bu resim resim olaylarında ne paralar varmış oğlum. Haberin var mı senin?
Zenginin malı züğürdün çenesini yorar usta ya. Senin paran yeter mi ki bunlara?
Alıcı değilim ki ben bu oğlum. Satıcıyım be ya. Bundan sonra bu sihirli parmaklarım benim bir ressam inceliğinde ve zarifliğinde çalışacak. Resim yapmaya başlıyorum. Haberin olsun.
Hiç boşu boşuna kendini gaza getirme. Bu resimlerden birini kırk yıl kazsan yapamazsın sen.
Kim? Nasıl yapamam? Bak bakalım şunlara be ya. Bak, bak neymiş bu? Soyut resim. Modern çağdaş soyut resim. Ulan çocuk bile yapar bunları be ya. Ben mi yapamayacağım? Halledeceğim onları. Evren, sana secret gönderiyorum. Yemin ediyorum bak, sana buradan tablolar göndereceğim. Sen onları bana para olarak geri gönder bakalım. Hadi. Hadi inşallah be ya. Picasso, Picasso, Pis, Picasso. Picasso kim lan? Esin Hanım, Esin Hanım. Esin, Esin Hanım yok mu be?
Hop hop hop. Es Esin yok burada. Ne oldu?
Gizem Hanım bana çok acil bir şekilde resim malzemeleri lazım. Böyle şövalyedir, ne bileyim gergin bezdir, boyadır, fırçadır falan filan ayarlayabilir misiniz be ya? Ha?
Ne yapacaksın?
Vallahi lazım, resim yaptı, ilhamım geldi. Benim şu taktığım ışıldaktan parasını kesersiniz. Hadi bakalım toparla bana bir şeyler. Olur mu? Yağlı boya, kuru boya, sulu boya hepsinden ver bakalım birer tane. Heh, şu dar olur. Evet. Bunu komple alıyorum ben. İsmail ya, bunca zaman galeri gözümün önünde duruyormuş. Ben nasıl uyuyakaldım bu işe? Hiç uyanamadım bu resim mevzularına, bu kadar para kazanılacağını vallahi bilmiyordum ben be ya.
Usta sen bu işten para kazanabileceğine emin misin? Benim aklıma yatmadı da pek.
Ne demek para kazanacağım emin misin? Kazanacağım tabii, gerzek gerzek konuşma be oğlum. Bunun aynısını yapacağız bak. Biraz bozacağız, farklı bir sanat eseri ortaya çıkacak. Hiç merak etme sen İsmail, o iş bende. Hmm. Ver bakalım kırmızıyı.
Çok güzel. Biraz da mavi. Evet. Yalnız benim transa geçmem lazım. Trans müziği lazım bana. Biraz böyle duyguya girmem lazım. Tra- trans müzik ver. Trans müziği ver. Ara bakalım. Hmm. Aa, kendi üslubumuzda koyduk mu bu iş tamamdır İsmail. Bitti vallahi, hayırlı olsun. Yüzümde gözümde boya yok değil mi bakalım? Hı. Harika. İşte budur, bitti. Nasıl olmuş İsmail?
Bu resim hiçbir şeye benzemiyor usta.
Salak herif, hadise de o zaten be ya. Hayat sanata benzemez. Sanat hayata hiç benzemez. Hiçbir şeye benzemesin ki doğaüstü bir şey olsun bu. Sanat budur işte.
İşkembeden sallıyorum diyorsun.
Sanat sallamaktır İsmail. Kah işkembeden, kah kafadan be ya. Ben bunu galeriye götürüyorum, okutacağım artık kaç para verirlerse bakalım. Hadi görüşürüz. Ee, Gizem Hanımcığım, sanata verdiğiniz katkılar yol, su, elektrik ve sanat eseri olarak geri döndü. Böyle bir eser dünya üzerinde yok be ya.
Bence de yok.
Ne demek be ya? Bunu şuraya koyalım, ışıklı yere. Vallahi gören olursa hemen alır. Hah, buraya takalım onu bakalım.
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Çok sanat eseri olmuş evet bu. Oraya koyamazsın lütfen bunu. Hayır.
Ne demek koyamayız? Koyalım be ya. Siz de buradan artık şeyinizi alırsınız. Neydi, kapora mı alıyorsunuz, komisyon mu neyse indirirsiniz paranızı. Hadi bakalım görüşürüz.
Olmaz Cuma. Zaten Esin yokken ben bunu yapamam.
Ne? Nasıl olur be ya? Sanata ve sanatçıya hiç mi saygınız yok sizin? Son kararın bakalım senin bu.
Ay son kararım olmaz Cuma, olmaz.
Vallahi kendiniz kaşındınız. Kusura bakmayın yani.
Ne yapıyorsun?
Göreceksiniz. Ey Balat halkı! Ey esnaf dayanışmasına çağırıyorum hepinizi.
Yine ne oldu?
Üzeyir, Selami, Niko, sen gelin gelin esnaf dayanışması.
Ne oldu Zima?
Ne bağırıyorsun lan ata ağızla?
Arkadaşlar ben şu anda ilk sanat yapıtımı yaptım ve bunu galeride sergilemek istiyorum. Ama Gizem Hanım buna izin vermiyor. Çünkü neden?
Çünkü neden?
Çünkü neden? Çünkü, çünkü neden? Çünkü, çünkü ben tesisatçıyım, ben tamirciyim, elit değilim, seçkin değilim, sosyetede tanıdığım yok. O yüzden.
Yok artık. Cuma ben buradayım.
Aynen buradasınız. Yüzünüze karşı söylüyorum. Bu sanat yapıtı, bu sanat yapıtı. Sanat sadece seçkinlerin işi midir? Bir tesisatçının da yaptığı eser galeride yer almayacak mıdır? Ha, sorarım size. Bu semt bizim, bu mahalle bizim, bu galeri bizim. Sanat kolektiftir. Evet, lütfen, lütfen.
Doğru. Abisinin yani Cuma haklı sonuçta. Yani şimdi sanat nedir, sanat kim içindir, sanatı kim yapar, sanat nedir, nedir, dirdir, dir. Mıhtar buna bir el atman lazım senin.
Gizem Hanım, muhtar olarak konuşuyorum. Sanat anlayışınız beni şaşırttı. Esin mahallemizin kızı. Bu galeri de bizim mahallemizin galerisidir. İçimizden herhangi birinin yarattığı eser bu galeride sergilenirse biz bununla ayrıca gurur duyarız.
Tabii canım. Evet.
Doğru dedin lan Niko. Gerçekten katılıyorum. Çok doğru bir cümle kurdun Gizem Hanımcığım. Şimdi yanlış anlamayın, biz de bu semtin çocuğuyuz. Ee, bu galeride de bizim bir resim kontenjanımız olmalı diye düşünüyorum şahsen ben.
Yani ben Cuma'yı pek sevmem ama ben bile gurur duyarım. Bu şerefi hak ettiğimizi düşünüyorum.
Gerekli baskıyı kurduğumuzu düşünüyorum hanımefendi. Artık top sizde Gizem Hanım.
Evet, top sizde Gizem Hanım. Hadi bakalım.
Ay iyi tamam tamam öyle olsun. Alalım galeriye. Hatta böyle en görünür yere koyalım. Hepiniz doya doya bakın.
Bravo. Bravo. Bravo Gizem Hanım.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Sanattan dolayı katkılarınız harika. Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Müthiş.
Hepinize çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Gel gel.
Sağ olun.
Hadi. Bravo bravo.
Artık gelip doya doya bakarsınız. Sağ olun.
Hadi.
Hani ah be, var takım çantasını toparla be oğlum. Darmadağınık aradığı şeyi bulamıyorum ya. Oh.
Cuma,
Ah.
benimle bir galeriye gelsene. Seninle tanıştırmak istediğim biri var.
Hiç kusura bakmayın Esin Hanım. Vallahi bundan sonra iş dışı ziyaretlerim bile ücrete mukabildir be ya. Gerçekten. Ben buradan ayrılır ayrılmaz büyük bir iş kaçırmayacağımın garantisi yok değil mi ama?
Cuma, delirtme beni. Bak çok önemli bir eleştirmen var galeride. Seninle tanışmak istiyor. Resmini gördü.
Öyle mi? Gördü, gördü ve ne dedi? Ne dedi bakalım?
Ama niye çok beğendi.
Ay işte bu be, işte bu! Vallahi sıkıntım yerini buldu yemin ederim. Aa, ne oldu Esin Hanımcığım ha, ne oldu? Demek sen beni beğenmiyorsun ha? Sen benim eserimi çöpe atmaya kalkıyordun be. Parlayan yıldızı göremedin sen Esin Hanım, Esin Hanım. Bunların hepsini o eleştirmene söyleyeceğim. Yemin ederim bir bir ne kadar hor görüldüğümü, ne kadar aşağılandığımı bir sanatçı olarak hepsini söyleyeceğim. Sen dur bakalım.
Sakın. Bak tek bir kötü söz istemiyorum. Zaten geldi her şeye bir kulp buldu, hiçbir şey beğenmedi. Hiçbir şey söylemeyeceksin Cuma.
Tamam, tamam. Gelirim, gelirim ama bir şartla.
Ne istiyorsun?
Benim resmimi galerinin en baş köşesine koyacaksın. Işıklandırmasını da ben yapacağım ama parasını senden alacağım ha.
İyi, tamam.
Kabul mü?
Hı.
Hadi gidelim o zaman, sanat bekletmeye değmez be ya. Hadi bakalım. Aa, sanat bekletmeye değmez mi? Olur mu bekletme? Ne, ne diyorum ben be? Tamam geliyorum ben.
Efendim? Ne demek la vazgeçtim? La oğlum otuz karton yumurta dedin getiriyoruz işte. La ne demek vazgeçtim? Önceden haber vereydin o zaman. Ben şimdi ne yapacağım bu kadar yumurtayı? Kime satacağım? Lan tamam dur ben geliyorum orada konuşacağız. Tamam.
Senden bağımsız mı köpürdü bu? Seninle bir ilgisi var mı? Neyse benim konuyla ilgim yok. Bizim başka bir işimiz yok muydu? Hanımefendi hatırlatırım.
Var Cuma, hadi gidelim.
Ne oluyor oğlum sizde, neler oluyor? Ben vallahi çok acayip yerlere gidiyor konum.
Taşla şunları içeri.
Şu yaratıcılığa bak. Fırça darbeleri müthiş. Dolgu renkleri
Cevher Bey, sizi Cuma ertesiyle tanıştırmak isterim.
fevkalade.
Namı değer Jumer.
Ömer,
Çok memnun oldum. Şeref duydum efendim.
ben daha çok şeref duydum. Vallahi ne yalan söyleyeyim, inanmazsınız. Vallahi çok kıvanç da duydum. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben hayatını sanata adamış biriyim. Dünyada sözü geçen biriyim. Çünkü hiç yalan söylemedim. Daima eğri eğri, doğruya da doğru dedim.
Ben, ben de öyle bir insanım. Gerçekten ben de öyle tam anlattığınız gibi bir insanım yani. Ben, ben de bu sanat hayatında çok çile çektim. Onları hep herkes biri çok süründüm ben be. Artık kertenkele gibi kovmak istiyorum. Ayaklarım çıksın lap diye pat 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 gideyim istiyorum ben de. Ha.
Ben kusursuzun peşine düşen akademik sanatı, konformist elitlerin hayatlarını iğrenç bulurum.
Ben de aynen.
İkisinden de nefret ederim. Sizin resminiz öyle değil. Hayatın kusurları, sıradanlığın elitizme meydan okuması var bu resimde.
Gerçekten. Aa.
Siz bir dahisiniz Jumer Üstad. Sizin resminizde sıradan bir tesisatçının olağanüstü gizemi var. İşte bunu hiçbir ressam tuvale dökemez. Benim adım Cevher ama sende gerçek bir cevher var.
Fark etmenize sevindim. Yemin ederim size şahane bir göz var ya, anasının gözüsünüz siz derken yani eşek sıpa gözü gibi böyle gözleriniz olunca ruhunuzu aktarmışsınız. Eserlerin bakışına harika bakışlar var ama.
İşte bu. Tesadüf olmadığını biliyordum. Bu resimde sıradan bir insanın asil ruhu var. Arzu ve korkudan azade, kimseye eyvallahı olmayan, ben buyum diyen cesur bir fırça sizinki. Lağım kokusu geliyor bu resimden. Borularda biriken o pisliklerin iz düşümleri hayran bıraktı beni.
Öyle mi? Ben daha çok elektronik olarak çalışmıştım ama siz bu gözle onu da gördüyseniz bravo, kutluyorum sizi. Yemin ederim böyle konuşmaya devam. Harika, ağzınızdan bal damlıyor. Allah dilinizi kurutmasın veya konuş konuş harika.
Asıl siz devam edin üstad.
Resme devam edin ama tesisatçılığı asla bırakmayın.
Bırakır mıyım ben be ya?
Sizin cevheriniz orada. Sizi bütün dünyaya tanıtır, meşhur ederim. Ama tesisatçılığı bırakır da elitlerin yaldızlı hayatına kapılırsanız söner gidersiniz. Sanat tarihine böyle bir haksızlık yapmayacaksınız değil mi?
Yapmam be ya. Yapar mıyım ben? Asil ruhluyum. Şerefliyim, itibarlıyım ben. Öyle bir şey yapar mıyım? Ben e, zaten çok e, hatırı sayılır, sevilen sayılan bir insan ben. Cuma Usta'yım ya. Benim özümde o vardır. Gerçekten. Aslım Cuma Usta'dır. Özüm, özüm. Gözlerinden öperim iki gözüm.
Sonunda buldum. Yıllardır aradığım cevheri en sonunda keşfettim. Dünyayı sarsacaksın Jumer. Van Gogh'un kestiği kulak sana kurban olsun.
Nasıl benim için kulak mulak kesiyorlar? Ne oluyor? Nasıl bir cemiyetin içine giriyoruz biz acaba Esin Hanımcığım yani? Ee, biz de eski kulağı kesiklerdeniz be ya. Ben o Cümer'i tamamen sanat camiası için bir avatar olarak yarattım. Benim özüm Cuma Usta'dır. Cuma Usta özüm.
Kahve okkalı olmuş.
Öyle mi? Afiyet olsun.
Sizden bunları duymak vallahi bizi mesut etti. Çok teşekkür ederiz efendim.
Hakkınızda hemen bir eleştiri yazısı kaleme alacağım Jumer Üstad. Yeni resimlerinizde sabırsızlıkla bekliyor olacağım.
O iş bende be ya. Hiç merak etme halledeceğim, o iş bende. Tablo dediğin nedir? Borununkini böyle hop koyarsın geçer. Ondan sonra gelsin paralar, gelsin paralar aksın böyle çakır çakır. Diye öyle düşünen sanatçılardan hiç hoşlaşmam ben. O, o, o onu şey yapan. Ben size yol çekeyim isterseniz hiç tasvip ettiğiniz hareketler değil, manyaklar yani. Buyurun efendim ya. Tamam galiba bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
İyi günler olsun, iyi günler olsun.
İyi günler.
İnşallah kırmızıya takılmazsınız bakalım. Hayırlı yolculuklar, güle güle. Güle güle, güle güle. Şşt! Ol sen! Yemin ederim yirmilik bir damacana aç. Adamın arkasından dökeceğim böyle şerefine lok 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 lok. Şevkat sen de gir şu camdan Jumer'in şerefine. Hadi aslanım be. Vallahi bir kuruş para almayacağım yemin ederim. Bundan sonra o kırılan camdan para alan zaten züğürdün ta kendisi.
Ha Cuma bağırma, başım ağrıyor Cuma. Bağırma başım ağrıyor. Ondan sonra sinirli diyorlar, bilmem ne diyorlar ya.
Kim ne diyor? Ne oldu şimdi? Niye sinirlendi ki? Ben burada mutlu mesut bir şey anlatıyorum ya.
Boş ver onu, derdin ne senin? Niye bağırıyorsun?
Benim derdim ne? Benim derdim ne? Benim derdim ne olacak ki artık? Benim derdim falan yok be ya. Yemin ederim iç sıkıntımın hepsini evrene gönderdim. Ben biliyor musun? İlk tablosunda keşfedilen çok ünlü bir dahiyim. Haberin olsun.
<laughs> Hey Cuma. Dünya senin kuyruğundur. Peşinden gidersen başın döner ve sen nereye gidersen peşinden gelir Cuma.
Yani kısaca yüreğinin götürdüğü yere git mi demek istiyorsun bana Niko? Öyle yapacağım be ya vallahi. Artık bütün iç organlarımı bağışlayacağım. Yüreğim, böbreğim, dalağım hepsi ayrı yere gitsinler yemin ederim. Bundan sonra nirvanalardayım ben. Öyle bir tripte kafadayım ya, haberiniz olsun.
Cumacığım tabii git. Git istediğin yere git. Ama önce çayları öde, ondan sonra git.
Vay, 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 vay yemin ederim siz iyice kafayı yemişsiniz be ya. Mahallecek talih kuşu konmuş kafanıza. Bu çarşıdan bir tane dahi sanatçı çıkmış. Sen hala iki çayın hesabını yapıyorsun bana be ya. Ay ne oldu? Oğlum küçük esnaf olama, küçük düşünme be. Vallahi bak. Ne oldu senin Avrupa kafan acaba o sen? Ha? Ne oldu Avrupa kafan? Döndün geldin yine bize. Kafanı değiştir lütfen, böyle olmaz ama yani. Sanatçıyla konuşuyorsun sen de bir yerde.
Evet Cuma.
Efendim? Evet benim. Ha, burası. Evet, Şumer'in tablosu burada. Tabii ki gelip görebilirsiniz. Hoşça kalın. Efendim? Evet burası. <laughs> Jumer'in tablosu koleksiyonumuzdaki eksik parça mı? Evet, evet biliyorum o dergiyi. Orada mı çıktı yazı? Hı. Anladım. Burada burada tabii. Beklerim. Hoşça kalın. Efendim? Evet. Burada. Hı hı. Tabii ki gelip görebilirsiniz. Hoşça kalın. Bu ne ya? Ben yıllarca çalıştım, didindim, canımı dişime taktım. Herkes Jumer'in o saçma tablosunu soruyor. Efendim? Hı? Hı hı. Evet beyefendi, internette var adresimiz. Bakarsın. Evet beyefendi. Hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.